Gözlerim arıyor seni her yerde. Ömrümü çalan güzel şimdi nerede? Yalnızım ben yine bu gecelerde. Elini koy kalbine, ben oradayım yine. Sarhoşum, adın yine dilimin ucunda. Giderken demiştim adımı sakın anma. Çaresiz kalmış sol yanım haykırır sana. Yüreğim şimdi küsmüş gökyüzü bana yazıyorum diye. Elleri istemedi uzandı yine. Kaleme sapı taşı çaldı inan. Sabır çeke çeke olmaz olsun bu sevda, girsin yerin en dibine. Kahrolsun amansız bir hastalık benimkisi. Utanmak istesem de unutamam gözlerim rüyalarda.